Merhaba, iyi günler. on dokuz Ekim iki bin yirmi üç. Evet, bir misafirimiz var. Hemen geldi. Aferin. Ah canım benim. Ah güzelim benim, güzelim. Oo, akıllıdır bu. Akıllı. Hadi sakin ol bakalım. Otur. Otur, tamam. Meşhur oldunuz hepiniz. Sakin, sakin. Aferin. Anneannem Hadiye İzgin, babaannem Emine Nadire Gürsoy hayatları boyunca üç ya da dört defa buluştular. Eskiden gelme gitme bu kadar kolay değildi. Planla, programla gidilir, gelinirdi. Dolmuşlar, otobüsler. Zaten yok yılları. İkisinin ortak bir duası vardı. Bugün aklıma geldi. Allah'ım açlıkla terbiye etme bizi. Allah'ım açlıkla terbiye etme bizi. İkisinin ortak duası. Açlıkla, açlık. Bir televizyon alıyoruz, birkaç sene kullanıyoruz. Bir buzdolabı alıyoruz, birkaç sene kullanıyoruz. Cep telefonumuz öyle. Dayanıklı eşyalarımızı hem sigorta yaptırabiliyoruz hem de uzun yıllar, iyi bakarsak uzun yıllar kullanıyoruz. Ama yiyecek, ama su, su her gün bir su. Her gün bir yiyecek. Tarım onun için önemli. Üçüncü Tarım Şurası'na yirmi bir tane maddeyle katılmıştım. Şimdi pandemiden sonra, Covid'den sonra ve bu son ekonomik dünyadaki krizlerden sonra dördüncü Tarım Şurası yapılsın. Evet, dördüncü Tarım Şurası yapılsın. Bu devlet politikasına yön gösteren en değerli şuralardan bir tanesi. Ben de birkaç tane not aldım. Uzun da yetiştirebildiğim kadar onları tartışmaya sunmak istiyorum. Bu düşüncelerime katılanlara ve katılmayanlara teşekkür ederim. Yazı olarak belirtirseniz, gazetelerde yayınlarsanız memnun olurum. İnternet ortamında video olarak paylaşırsanız düşüncelerinizi memnun olurum. Birincisi hisseli tapular. Tarımın en büyük sorunlarından bir tanesi hisseli tapular, parçalanmış tarlalar.
Bunlara satır başı olarak, konu başlığı olarak değiniyorum. İçine girmek e, aylar, yıllar alır. İki. Çobanlık mesleği. Önce Türklerin elindeydi. Sonra e, Suriyelilerin eline geçti. Sonra Afganların eline geçti. Şimdi de tekrar çiftliklere çekildi. Artık çoban sayısı Türkiye'de yok denecek kadar az. Kayboldu buralarda. Onun için biz dağlardan da çekildik. Yetişmiş eleman eksikliği ve şehirlere göç konu başlığı. Muhtarlık, köy ve mahalle azalık sisteminin iyileştirilmesi, yeni bir muhtarlık kanununun günün koşullarına uygun çıkarılması. Bu çok önemli. Çağdaş bir muhtarlık kanunu. beş. Ürettiğimiz ürünler ile tüketiciye ulaşıncaya kadar aracılar ve komisyoncular var. Bu fazla iniş çıkışın, birkaç el değiştirmenin azaltılması, bunu ikiye üretici ve tüketici birlikleri olarak sağlanmasını konu başlığı yaptım. altı. Kooperatif kanunu yetersizliği. Bu kanunun güncellenmesini istiyoruz. Kooperatif kanunu uzun bir süreden beri güncellenmedi. yedi. Sokak köpekleri, sokak kedileri. Bu ayrı bir başlık. Çakal, tilki, sansar ve domuzların kontrolsüz üremeleri ve getirdiği sorunlar. sekiz. Tüketici haklarını savunan derneklere sahte ürünleri tespit edilebilmesi için en az bir adet her ilin merkezinde laboratuvar kurulmalı. Böyle bir önerim var. dokuz. Yunanistan vatandaşlarını adalarda kalsın diye zeytinyağına destek veriyor. Bizde de zeytinyağına destek verilsin. Bir üretici ne kadar üretti? Yağ neden faturası alınsın ve dikkat edilsin. Tabii istismara kapalı, hırsızlık yoluna kapalı ve zeytinyağı ayrıca ürettiği için desteklensin. on. Ziraat Bankası üreticiye, çiftçiye, köylüye uzun vadeli, sıfır vadeli kredi versin. Gerekirse bir keçiye, bir koyuna uygun bir sistem kurulsun. beş bin sığıra, on bin küçükbaş hayvana uygun değil. Bir, bir köylü, çiftçi kenarda bir, bir oğlağı var, iki oğlağı var, üç oğlağı var, beş koyunu, keçisi var. Bunlar için küçük bir destekler yapılsın. on bir. İnek çiftlikleri köylülerin, köylerin, mahallelerin içinde kaldı. Evet, gittiğimiz yerlerde görüyoruz. Devlet bu çiftliklere yer göstersin. Yerleşim merkezlerinin dışında ve yapım aşamasında yardım etsin ve bu çiftlikler buraya taşınırken de ayrıca yardım etsin. Bunlar yan yana koyduğun zaman, üst üste koyduğun zaman bir servet yapıyor.
Güney Çin'de bir kilo salatalık bilgisayara okutuluyor. Yol boyunca Kuzey Çin'e kadar gittiği yerler olduğu gibi görülüyor. Kime hangi tüketiciye ulaştı, tüketici oradan okuyor cep telefonuyla. Türkiye'de de bu şekilde bir kilo salatalığa, bir litre süte, bir kilo bala yapılabilirse böyle bir sistem yapılsın. on üç. Yeşil gübre üretimi desteklenmelidir. Ekipman ekibi. Özellikle Ukrayna-Rusya savaşı, savaşından sonra bu e, gübre büyük sorun oldu. Yeşil gübre dediğimiz organik gübre, çalıdan, çırpıdan, yapraktan yapılan gübre desteklensin. on dört. Isırgan otu ve benzeri çalı ve otlardan üretilen zararsız ilaçlar desteklensin. Bunlar çok önemli kavramlar. Kendi doğaya uyumlu ilacımızı kendimiz üretmeliyiz. on dört. Orman alanlarında özellikle çam ağaçlarının dibinde kahve fidanı yetiştirilmeye başlansın. Artık kahveye elverişli hale geldi. Özellikle Akdeniz iklim olarak dünya değişiyor. Biz de bazı e, yeniliklere kafa olarak ve uygulama olarak açık olmalıyız. on beş. Artezyen suları. Şu an iki yüz metrelerde, üç yüz metrelerde gidiyor. Biraz daha aşağı gittiğimiz zaman bu defa mineral suyu, yani ılıca suyu, kaplıca suyu, içmeler suyu alıyor. Kükürtlü sular geliyor. Kimyasallar, tarıma zararlı, yukarıya zararlı sular, toprak dokusuna. Yağmur suyu hasatı ile ilgili kanun çıkarılmasını öneriyoruz. Yağmur suyu hasatı. Bu ayrı bir başlık. Bununla da ilgili çalışmalar yapılmasını istiyorum. Burada aşağı yukarı yirmi otuz tane daha öneri var. Saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum. Devamını da bir yazı haline getirmek istiyorum. İyi akşamlar. Hoşça kalın.